Hı hı.
Şimdi süpürgemizin içinden neler çıkıyor onlara bakalım. Burada kullanım kitapçıkları, garanti belgesi falan. Burada teleskopik borusu. Bunu çıkaralım. Bu şekilde uzayıp kısalabiliyor. Şurada yaylı sistemi var. Burada başlığının birisi bu sert zeminler için ağzı biraz daha e, açık, daha geniş, toz alması daha kolay olsun diye yapılmış bir başlık. Şu ağız kısmı daha geniş. Burada yine ikinci sert zemin başlığı. Çok kullanılan bir şey olacağını zannetmiyorum ama bu da ana başlığımız. Hem sert zemin hem halılar. Artı bunun kenarlarında fırça kısmı da var. Ee, kenarları, köşeleri daha rahat alabilmesi için ana başlığımız bu. Bu hortumu zaten. Burada cihazın hem uzaktan kumandası görevini yapan hem de e, sapını tutmaya yarayan aparatı, pili yanında. Bu pille çalışıyor. Herhangi bir kabloyla bağlanmıyor. Kablosuz olarak cihazı yönetebiliyorsunuz. Onun dışında burada küçük aparatları var. Koltuklar için, koltuk araları için e, yapılmış küçük aparatlar. Ve burada da süpürgenin kendisi. Bu da süpürgemizin kendisi. Şöyle göstereyim.
Aç aç.
Cihazın e, bu haznesini, toz haznesini açmak için şuradaki tuşa basıyorsunuz. Bura gevşiyor. Daha sonra bunu çıkartabiliyorsunuz. Şu düğmeye de bastığınız zaman rahatlıkla dökebiliyorsunuz. Burada filtreleri var. Filtresinin ağzı kapalı bu arada. HEPA filtreler genelde ön tarafı komple açık olur. Bununki kapalı. Sadece şuradan hava girişi var. Bu diğerlerinden biraz daha farklı.
Virus.
Diğerlerini de takalım. Şunu öncelikle hortumumuzu takalım. Teleskopik borumuzu da takalım.
Dur dur bu. Bilmiyorum. Şimdi kumandasını takacağız. Burada iki tane yerleri var.
Onun pilini de pilini de tak.
Pilini de takalım.
Bu arada piller de Philips.
Şu bıçak. Nerede? Teleskopik boruyla önüne takıyoruz. Şurada şey yeri var. Yeri belli zaten. Şu genel başlığı da ucuna takalım. Şu anda cihaz hazır. Cihaz şu an çalıştı. Ee, ilk çalıştırmada bu kumandası işlev görmüyor. Burayı, burayı gösterirsem ama bu çalışmıyor. İlk başta düğmesini açmak gerekiyor bir kere. Şu anda buradan kapatıp açabiliriz. Şu anda cihaz şey çalışıyor. Buradan seviyesini de düşürüp indirebiliyoruz. Göstergesi dijital. Işıklı göstergesi var zaten. Sert zemin modunu aldığı zaman daha rahat hareket ediyor. Cihazımız bu şekilde.
Güle güle kullanın.